İş arıyorum, iş bulamıyorum, işsiz geziyorum.
Piyasada işsizlik var. İş arayana da iş var ama ya. Ama şu an ben aç olsam, şu an imkanım olmasa inan yirmi liraya günlük çalışırım boş boş gezeceğime.
on liraya çalışırım diyorsun da bak tavuk dönerin derisi yedi milyon. Nasıl olacak?
Baba eğer işsiz kalırsam diyorum, işsiz kalırsam on lira için çalışırım diyorum. Yeter ki emme bir ekmek götüreyim diyorum bak. Şu an sen işsiz kalsan, çocuğun aç. Baba bana bir ekmek getir. Şu adam dedi ki yirmi liraya bir çuval taşır mısın? Taşır mısın?
Taşıyamam. Taşıyamazsın. Taşıyamazsın.
O sen abi emeklisin.
Taşıyamazsın.
Sen memur emeklisisin.
Değilim. Değilim. Ben işçiyim. Ben ben işçiyim.
Emekli misin?
Ben işçiyim. İnşaat işçisiyim.
Abi iş bulamıyorum. Sana yemin ederim amele pazarına git kırk liraya mobilya taşıyorlar. Şartlar kötü ama diyorum ki eğer gerçekten gerçekten paraya ihtiyacım varsa çocuğum aç. Eve iki ekmek götüreceğim. beş liraya şunun abi şu ayaklarını ben tutayım Kızılay'a kadar götüreyim.
İş, işçi pazarını seyrettiniz mi? Adamlar birbiri üstüne seyreder, şey giderekten işe koşuyorlar.
Çok. Abi ben kırk yaşındayım. Sen ben
Yarın her gün iş tutuyorsunuz siz de, yani insan Allah'tan korkar ya. iki yüz elli milyon lira beğenmiyorsunuz mu günlük gömleği?
He, he. Her gün iş tutuyor.
Biz seksen milyon gömleği alıyoruz onun içinde.
Beğenmiyoruz, beğenmiyoruz. Ben beğenmiyorum, ben, ben, ben beğenmiyorum.
Sen niye beğenmiyorsun?
Ben iki yüz elli beğenmiyorum. Bir millet, bir, bir milletvekili maaşıyla ben, ben, benimle beraber maaşı alsın.
E sen milletvekili misin?
O da onun nesibi.
E git seçil o zaman.
O o
Git seçil hemşerim
Git
insanla biz biz
vallahi.
seçile git seçil.
insan değil miyiz? Bir milletvekili de asgari ücret alsın. Başbakan da bizim paramızı alsın.
Devlet yöneten adam gidip de bir milyar maaş mı alsın?
Madem madem şey varsa
Yok boş konuşma hemşerim ya.
E şimdi sen şimdi aldığın paraya şükredeceksin, Allah'a şükredeceksin.
o, o
Şükretmiyorsan Allah sana şükretmeyene vermiyor.
Hiçbir zaman demeyeyim ki halime şükretmeyeyim. Ben her zaman için halime şükrederim.
Şu gömlek bir İbrahim Tatlıses'te var, bir bunda var, diyor ki ben geçinmiyorum.
Bir de şeyde var.
kim geçinemiyor? Ben geçiniyorum da benim ki binlerce insan geçinemiyor. Ben geçinirim.
Ya sen
Memleketin durumu iyidir, sen boş ver.
Acayip iyidir sana.
Her şey istediği alıyoruz.
sen milleti düşünüyorsan bana bir yirmi lira ver de şu abinin parası yokmuş ona vereyim.
Acayip geçiniyor ha.
yirmi senden yirmi de ben.
Bir emeklisin niye çalışıyorsun?
Ha?
Emeklisin niye çalışıyorsun?
Ne yapayım evde, ne yapayım?
Ha?
Boş mu geliyor ya?
Avrupa'nın emekleri yatıyor, tatil yapıyor. Sen niye çalışıyorsun? Şu, şu poşete göz koymuş, şu poşet diyor, bu buradaki poşet ne? E mecbur alacaksın bunu.